Evet arkadaşlar, Allahümme barik duasını çalışacağız. Dediğim gibi her duanın başında Allahu Ekber deyip öyle başlıyoruz. Allahu Ekber. Eyla'ya şeddeliyoruz ve asarı var, uzatıyoruz. Allah. Allah isimlerinde L'den önceki harf üstünlü ve ötreli olursa L harfi la diye okunuyor. Kalın. La. Allah. Hüme şeddeleyip ve tutuyoruz. Hümme. Allahümme. B. B'yi uzatıyoruz. Harf-i medden hareketsiz elif var. Rike vururken şiddet uyguluyoruz. Şey yazmışım buraya. Rik. Barik. Ale. Asar var. Ale. Allahümme barik. Ale. Okuyalım. Muhammed ismi Türkçedeki gibi okunmuyor Arapçada. Türkçede Muhammed, Arapçada Muhammed. Mü. Haymeye şeddeliyoruz. Boğaz H'si unutmayalım. Şunun üzerine B yazayım. Boğaz H'si unutmayalım. Muhammed. Muhammed. Din ve divve yapıyoruz. Divve. Muhammedive. Ale. Dört elif uzatıyoruz. Muhammedive ale. Okuyalım. E'yi uzatıyoruz. Asar var. Eli. Mü. Boğaz E'si. Üzerine B yazayım. Unutmuşum B yazmayı. C'ye benzeyen H'ler boğaz E'si. Muhammed tutup 1,5 saniye tutuyorum M'yi. Ondan sonra D cezimliyorum. Kalkale yaparak. Muhammed Ali Muhammed okuyalım.
Tekrarlayayım. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema mede harf metten harekesi elif olduğu için uzatıyoruz. Keme B Ra'yı K'ye vururken şiddet uyguluyoruz. Rak K'yi belli ediyoruz. Rak T Keme berak T okuyalım. Ale 4 yazmışım. 4 elif çekiyoruz. Ale İ B vururken kalkale yapıyoruz. İbrahime İbrahime ve ale 4 elif çekiyoruz. İbrahime ve ale okuyalım. Ali İb kalkale var. İb ra 4 elif çekerek uzatarak duracağım. Çünkü ayet sonu. İbrahim ve ala ali İbrahim okuyalım. Tutma var burada. İnneke İnneke Boğaz esi yazalım. H mi dümme şeddeliyoruz. İdgamı ma'al gunne var. İnneke hamidun mecid. Kalkale yapıyoruz. Bunu iptal ediyoruz. Bunun yerine cezim koyuyoruz. Dururken kalkale yapıyoruz ve 4 elif çekerek duruyoruz. İnneke hami, çünkü y var, uzatma harfi var, mi'yi çekiyoruz. Dümmecid okuyalım.
Evet arkadaşlar, yazdığım şeylerin aynısını kendi elifbalarınıza da geçiriyorsunuz. Ne yazmışsam, ne işaretlemişsem aynısını istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.